Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Teşekkürler. Ben de iyiyim. Bugün yeni bir konuyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle işleyeceğimiz konu eş anlamlı kelimeler olacak. Evet, şimdi ben size bir kelime söyleyeceğim. Söylediğim kelimeyi zihninize canlandırmanızı isteyeceğim. Kelimemiz elma. Evet, sizden elmayı zihninize canlandırmanızı istiyorum. Şimdi ben elma dediğimde hepinizin aklına hemen hemen aynı şey geldi, öyle değil mi? İşte kırmızı veya yeşil, sarı da olabilir. Yuvarlak şekli olan, yenilen bir besin geldi. Bu bir elma. Ben elma dediğimde herhalde kimsenin aklına tekerlekleri olan ve insan taşımaya yarayan bir araç gelmemiştir. Öyle değil mi? Sonuçta elma dediğimizde aklımıza gelecek olan şey bellidir. Şimdi başka bir kelime söyleyeyim sizlere. Kalem. Evet, kalem dediğimde aklınıza geleni şöyle zihninize bir canlandırır mısınız? Evet, kalem dediğimde hemen hemen hepinizin aklına aynı şey geldi. Yazı yazmaya yarayan, farklı boyutları olan, renkli türleri olan, öyle değil mi? Bir nesne. İşte boya kalemleri olabilir, yazı kalemleri olabilir, tahtayı yazarken kullandığımız kalemler olabilir. Ama hemen hemen kalem dediğimde herkesin aklına aynı şey geldi. Herhalde ben kalem dediğimde hiç kimsenin aklına şöyle üç metre boyunda bir ağaç gelmedi. Öyle değil mi? Şimdi Türkçe'de bazı kelimeler vardır ki bu kelimeyi duyduğumuzda ve kelimenin farklı söylenişini duyduğumuzda aklımıza aynı anlam gelir. Şimdi bir kelime söyleyeyim size. Ee, mesela ne olsun kelimemiz? Hediye olsun. Hediye dediğimde aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün bakalım. Hediye. Tamam. Peki armağan dediğimde aklınıza ne geliyor? Armağan. Şimdi evet, dikkat ettim ben de. Aslında ben hediye dediğimde de armağan dediğimde de aklımıza aynı şeyler geliyor. Öyle değil mi? Yani hediye dediğimde böyle küp şeklinde, işte üstünde renkli renkli desenler olan bir kutu gelirken armağan dediğimde herhalde hiçbirinizin aklına sandalyeye benzeyen bir şekil gelmiyor. Hediye dediğimde de, armağan dediğimde de aslında hemen hemen hepimizin aklına aynı şey geliyor. Mesela başka bir kelime söyleyeyim size. Bakalım bu kelimeyi duyunca aklımıza ne gelecek? Örneğin ihtiyar. İhtiyar kelimesini duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Hemen zihnimize bir canlandıralım ihtiyar kelimesini. Tamam. Peki yaşlı dediğimde aklınıza ne geliyor? Yaşlı. Öyle değil mi? Yine hemen hemen aklınıza aynı şey geliyor. Zihnimizde aynı şeyler canlanıyor aslında. Yani ben ihtiyar dediğimde de, yaşlı dediğimde de aslında zihnimizde canlanan şey aynıdır. İşte Türkçe'de yazılışları, okunuşları, söylenişleri farklı olsa da aynı anlama gelen kelimelere biz eş anlamlı kelimeler diyoruz. Birazdan örnekler üzerinden gideceğiz. Şimdi devam edelim. Bakın burada ne görüyoruz? Evet, bayrağımızla şekillenmiş vatanımızı görüyoruz, öyle değil mi? Evet, burası bizim vatanımız, burası Türkiye. Şimdi burası vatan, bizim vatanımız. Peki vatanla aynı anlama gelen başka bir kelime var mı? Yani biz o kelimeyi duyduğumuzda da aklımıza vatan gelir mi? Evet. Kim söylemek ister? Evet. İkra söylesin. İkra, vatan ile aynı anlama gelen kelime nedir? Çok güzel. Yurt kelimesi. Vatanımız, yurdumuz. Vatan dediğimizde de aklımıza aynı kelime gelir. Yurt dediğimizde de aslında aklımıza aynı kelime gelir. Yani bu iki kelime birbiriyle aynı anlamdadır. Demek ki aynı anlama geldiği için biz bu kelimelere eş anlamlı kelimeler diyoruz. Devam edelim. Evet, ne görüyoruz burada? Bir, evet, ne görüyoruz? Ev resmi. Nasıl güzel bir ev değil mi? Böyle koyu yeşil çatısı, sarı duvarları olan bir ev resmi görüyoruz. Duvarları da sarı, pencereleri böyle tek katlı bir ev. Peki ev kelimesiyle aynı anlama gelen başka bir kelime var mı? Şöyle bir zihnimizi birazcık kurcalayalım, birazcık karıştıralım. Ev, evle aynı anlama gelecek.
Elif Ceyda, sen söylemek ister misin? Ev ile aynı anlama gelen kelime. Evet, tebrik ediyorum. Çok güzel. Ev ile konut aynı anlama gelir. Ev, konut. O zaman ev ve konut kelimesi ne diyoruz? Eş anlamlı kelimedir diyoruz. Evet, şimdi bu resme bakalım. Resimde bir çocuk görüyoruz. Bu çocuk böyle ne yapıyor? Bir ağaç var. Ağacın dibinde yapraklarla oynuyor. Ağaç yapraklarını dökmüş. Peki bu resmi gördüğünüzde, evet, parmak kaldıranlardan seçelim. Aklınıza ne geliyor? Bu resim görür görmez aklınıza ne geliyor? Evet, Burak söylesin. Ne geliyor Burak? Evet. Burak diyor ki öğretmenim ben bu resmi gördüğümde aklıma sonbahar geliyor. Evet, baktığımızda sonbahar mevsimini andıran bir resim. Öyle değil mi? Bu bir sonbahar. Peki sonbaharla aynı anlama gelen kelime nedir? Meryem, söylemek ister misin? Sonbaharla aynı anlama gelen kelime. Güz. Çok güzel. Çocuklar, güz ve sonbahar kelimesi aynı anlama gelir. Sonbahar dediğimizde de aklımıza aynı şey gelir. Güz dediğimizde de aklımıza aynı şey gelir. Sonbahar ve güz kelimeleri birbiriyle aynı anlamlı ve eş anlamlı kelimedir. Evet, şimdi bir bakalım. Ne görüyoruz burada? Bu resimle ilgili neler söyleyebiliriz? Evet, baktığımızda bir böyle ağaçlık bir alan, işte bir deniz görüyoruz karşıda. Böyle yeşil bitkilerin olduğu, sarı çiçeklerin olduğu. O zaman biz buraya ne diyebiliriz? Tabiat. Tabiat kelimesini biliyorsunuz. Tabiattan bir güzellik. Peki tabiat kelimesiyle aynı anlama gelen kelime nedir? Efendim? Evet, çok güzel. Tabiatla aynı anlama gelen kelime doğa. Doğa kelimesini duyduğumuzda da aklımızda böyle bir şey canlanır. Tabiat kelimesini duyduğumuzda da aklımızda böyle bir şey canlanır. Yani o zaman tabiat ve doğa neymiş? Eş anlamlı kelimeler. Evet, şimdi bu resme bakalım. Bu resimle ilgili neler söyleyebiliriz? Muhammed, sen söylemek ister misin Muhammed? Bu resimle ilgili bize neler söylemek istersin?
Evet. Muhammed diyor ki öğretmenim burada rüzgar esiyor. Hem de o kadar çok şiddetli esiyor ki neredeyse ağaçları, şuradaki telefon direklerini yerinden sökecek kadar şiddetli bir rüzgar esiyor. Öyle değil mi? O zaman burada ne var? Bir rüzgar var. Peki Yusuf Eren söylesin bakalım. Yusuf, rüzgar kelimesiyle eş anlamlı olan kelime nedir sence? Rüzgar, rüzgar. Evet, rüzgar ile yel kelimesi çocuklar. Rüzgar, yel. Hani duymuşsunuzdur yel değirmenleri diye. Bazı kitaplarda böyle geçer yel değirmeni. İşte o rüzgar demektir. Yel değirmenleri rüzgarın etkisiyle döndüğü için onlara yel değirmeni veya rüzgar değirmeni denir. Demek ki rüzgar ve yel kelimesi neymiş? Eş anlamlı kelimeler. Unutmuyoruz. Rüzgar, yel. Evet, burada bir renk görüyoruz. Yiğit Kerem söylesin Yiğit Kerem. Bu hangi renktir? Siyah renk. Evet, çok güzel. Bu siyah. Peki siyah kelimesiyle aynı anlama gelen kelime hangisidir? Şöyle bir düşünelim bakalım. Siyah. Siyah. Hatta şöyle bir ipucu vereyim ben size. Ee, siyah kedilere verilen bir isim vardır aynı zamanda. Siyah kedi, harikasınız. Kara kedi. O zaman siyah ile kara kelimesi neymiş? Aynı anlamda. Siyah, kara. Çok güzel. Devam edelim. Şimdi de hangi rengi görüyoruz burada? Hangi renk? Beyaz renk. Peki Yasin, beyaz kelimesiyle aynı anlama gelen kelime hangisi olabilir? Beyaz ve ve hani şöyle söyleyeyim. Bazı kitaplarda da geçiyordu. Hatta geçen okuduğumuz bir hikaye kitabında da vardı. Beyaz kuzular diyordu. Beyaz kuzu. Aa, hatırladın mı? Beyaz kuzu, ak kuzu. Evet. Beyaz ile ak kelimesi neymiş? Aynı anlama gelen kelimelerdir. Beyaz, ak. Biz demek ki ak kelimesini duyduğumuzda aklımıza beyaz gelecek. Beyaz, ak. Evet. Çok güzel bir köpek çıktı karşımıza. Evet. Peki Üzeyir söylesin. Üzeyir, köpek kelimesiyle aynı anlama gelen kelime nedir? Köpek, harika. İt kelimesi. Özellikle çocuklar, köylerde yaşayan insanlar Köpek kelimesi yerine genellikle it kelimesini kullanırlar. Köpek ve it. İkisi de eş anlamlıdır. Birbiriyle aynı anlama gelir. Evet, şimdi burada ne görüyoruz? Tunağan söylesin. Evet Tunağan, ne görüyorsun burada? Evet, Tunağan diyor ki öğretmenim burada öğrencileri görüyorum. İşte biri kalem almış, biri eline kitap almış, biri top oynuyor. Diğerinin önünde rengarenk boyalar var. Bir tanesi de kitap okuyor. Yani bunlar öğrenci. Peki Tunağan, öğrenciyle aynı anlama gelen kelime hangisidir Tunahan? Hiç duydun mu daha önce? Bak şimdi bir kelime, eskiler bunu çok kullanırdı. Evet, talebe. Öğrenci ve talebe kelimesi birbirleriyle aynı anlama gelir. Öğrenci, talebe veya talebe, öğrenci. İkisi de eş anlamlı kelimelerdir. Evet, şimdi de Tuğçe söylesin. Tuğçe, ne görüyorsun burada? Evet. Duyamadım. Biraz daha yüksek sesle söyler misin Tuğçe? Tuğçe diyor ki burada bir hediye paketi var. Evet, çok güzel. Burada bir hediye paketi var. Peki Tuğçe, hediye ile aynı anlama gelen kelime ne olabilir? Hediye, evet biraz düşün bakayım. Bazen ben de kullanıyorum. Diyorum ki çocuklar, şu etkinliği yapan arkadaşlarınıza bir neyim var? Hediye dışında kullandığım bir kelime. Evet, çok güzel. Aferin Tuğçe. Ne var? Armağan. Hediye, armağan. Örneğin babam bana hediye aldı cümlesindeki hediye ile babam bana armağan aldı cümlesindeki armağan kelimesi aynıdır. Hediye dediğimde de aklıma böyle bir şey gelir. Armağan dediğimde de aklıma böyle bir şey gelir. O zaman hediye ve armağan kelimesi eş anlamlı kelimeler. Hediye ve armağan. Hediye, armağan. Evet çocuklar. Hemen devam ediyoruz. Evet, burada ne görüyoruz? Bir, bir meslek. Hangi meslek bu? Sude. Evet, bakın şöyle kıyafet gibi, beyaz kıyafet. Şöyle bir stetoskopu var. Evet, doktor. Bu bir doktor. Peki doktor kelimesiyle eş anlama gelen, eş anlamlı olan kelime hangisidir? Bir düşünelim. Rabia Nur söylesin. Rabia, sence ne olabilir? Doktor ile. Biraz ipucu vereyim mi sana? Mesela hani böyle mahallelerde var. E, hastaneye gitmeden sağlık ocağına gidiyoruz. Oradaki doktorlara aile bir şeyi diyorlar. Ne diyorlar?
Ne? Aile hekimi. Çok güzel. O zaman doktor ile hekim kelimesi aynı anlama gelir. Doktor, hekim. Aile hekimi, aile doktoru. Öyle değil mi? Göz hekimi, göz doktoru gibi. Diş doktoru, diş hekimi. Doktor ile hekim aynı anlama gelmektedir. Biliyorsunuz çocuklar, şu anda doktorlarımız çok müthiş bir emek harcıyorlar. Hasta olan insanları iyileştirmek için gecelerini gündüzlerine katıyorlar. Şöyle bir alkışlayalım mı tüm doktorlarımızı? Evet, ben de buradan alkışlıyorum. Doktor, hekim. Hemen devam edelim. Evet. Burada ne görüyoruz? Bir sınıf ortamı. Bu kişi kimdir Nursima? Evet, öğretmen. Evet, gözlük takmış. Gözlüklü bir öğretmen. Ben gözlüklü değilim. Bunun da sakalları yok. Bende de hafiften sakal var. Bu bir öğretmen. Peki öğretmen kelimesiyle aynı anlama gelen kelime ne olabilir Nursima? Düşün bakalım. Öğretmen eskiden çok kullanılırdı bu. Öğretmen. Hatta şarkısı bile vardı böyle. Pek bilmezsin ama penceresi cam cama diye. Penceresi cam cama, muallim. Eskiler öğretmene muallim derlerdi. O zaman öğretmen ve muallim kelimesi aynı anlama gelir. Demek ki biz bir yerde muallim kelimesini duyduğumuzda aklımıza ne gelecek? Öğretmen. Öğretmen, muallim, muallim, öğretmen. İkisi de nedir? Aynı anlam, eş anlam. Hemen gelelim. Evet, ne görüyoruz burada? Oyun oynayan çocuklar ve bir de şurası ne olabilir? Evet, bir okul çocuklar. Böyle bir okul burası. Çocuklar da okulun bahçesinde oynuyorlar. Okulla aynı anlama gelen kelime ne olabilir? Okul. Evet. Okul ile çocuklar mektep. Okul, mektep aynı anlamlıdır. Eş anlamlı iki kelimemiz. Evet. Ne görüyoruz burada? Çok güzel yemekler görüyoruz, değil mi? Evet, işte et var. Ondan sonra e, makarna var, salata var. Böyle patates kızartılmış. Şurada da çok güzel bir çorba var. Herhalde ya mercimek çorbası veya tarhana çorbası da olabilir. Ben özellikle çok severim tarhana çorbasını. Evet, baktığımız zaman çocuklar burada yemek görüyoruz, öyle değil mi? Peki yemek kelimesinin eş anlamı nedir Mustafa Yıldızcan? Bir söyle bakayım bize. Yemek. Evet, çok güzel. Yemek, aş. Hani bir meslek sahibi vardır. Aşla başlayan. Kimin aklına geldi? Aş, Çı. Evet. Aşçı. Öyle değil mi? Aşçılar var. İşte aşçı demek yemekçi demek. Yani aşçı, yemekçi aynı anlamlıdır. Ama toplumda yemekçi denmiyor, aşçı deniyor. Nereden geliyor bu? Aşçı yemek yapan kişi. O zaman aş ile yemek nedir çocuklar? Aynı anlamlı iki kelimedir. Yemek, aş. Hadi bunu bir de bir cümlede kullanayım ben. Anne, yaptığın yemek çok güzel olmuş. Anne, yaptığın aş çok güzel olmuş da diyebiliriz. Aş, yemek. Evet, burada baktığımız zaman ne görüyoruz? Bir ırmak görüyoruz. Masmavi, tertemiz böyle ağaçların arasından akıp dağların arasından süzüle süzüle şöyle muhtemelen Karadeniz'e dökülecek bu. Evet, Akdeniz de olabilir. Akdeniz'e, hadi bakayım, Akdeniz'e dökülen bir ırmak. Peki ırmakla aynı anlama gelen kelime ne olabilir? Irmak, ırmak. Evet, çok güzel. Nehir veya çocuklar buna akarsu da denilebiliyor. Irmak, akarsu veya nehir, bunlar eş anlamlı kelimelerdir. Evet, şimdi de ne görüyoruz? Evet, iki tane yaşlı, sevimli bir nine, bir de dede görüyoruz. Yaşlanmışlar. Bakın dedemizin elinde bir baston var. Baktığımız zaman biz böyle kişileri gördüğümüzde ne diyoruz bunlara? Yaşlı diyoruz değil mi? Yaşlı insanlar. Peki yaşlıyla aynı anlama gelen kelime ne olabilir? Yaşlı, harikasınız. İhtiyar. Evet çocuklar, yaşlı ve ihtiyar kelimesi aynı anlamlıdır. Hadi bir de cümle içinde kullanalım. Kim kullanmak ister? Şöyle bir parmakları bir göreyim. Kim? Kim bakayım? Evet Muaz, sen kullan bakayım. Yaşlı kelimesini cümle içerisinde bize. Evet, Muaz diyor ki benim dedem çok yaşlı. Peki yaşlı kelimesinin yerine hadi bir de ihtiyarı kullanalım. Benim dedem çok ihtiyar. Bakın yaşlı ve ihtiyar kelimesi birbiriyle aynı anlama geldi. Yaşlı ve ihtiyar. Şimdi çocuklar bir kelimemiz daha var. Bu da ne? Çok sevimli bir at. Peki at ile aynı anlama gelen kelimemiz nedir? At, beygir. At, beygir kelimesi aynı anlamlıdır. Hadi şimdi bir de ne görüyoruz ekranda? Kalp. Peki Kalple aynı anlama gelen kelime nedir? Kalp, yürek. Kalp ve yürek kelimesi aynı anlama gelir. Şimdi çocuklar sunumumuz burada biterken, dersimiz bitmiyor tabii ki. Hemen devam edeceğiz. Şimdi size anlattıklarımla ilgili bir çalışma var. Onu göstereceğim. Hemen geçiyoruz dersimize. Evet, şöyle burayı kapattık. Şuradan açalım bakalım. Neredeymiş? Ben onu bulmaya çalışıyorum. Bu ara gözlerim de böyle birazcık çocuklar az görüyor sanki. Bulmakta nedense zorlanıyorum. Ama şöyle küçük bir araştırma yaptım. Evet, Allah Allah, yine bulamadım. Şöyle yapalım. Evet, bakalım şimdi olacak mı? Evet, değerlendirmemizi yapabilecek miyiz? Şimdi deneyelim. Evet, evet. Nereye gitmiş bu ya çocuklar? Allah Allah. Şöyle birazcık daha dikkatli bakayım ben. Belki bulabilirim. Evet. Şunu da kapatalım. Evet, birazcık fazla bir şeyler var ekranda. Muhtemelen onun için bulamıyorum. Şöyle, evet, şimdi buldum. Birazcık ekran kalabalık olduğu için bulamadık. Evet çocuklar. Şimdi eş anlamlı kelimelerle ilgili küçük bir etkinliğimiz olacak. Şöyle yapacağız. Sol tarafta renkli kutuların içerisinde kelimeler görüyoruz. Bu kelimelerle, bu kelimelerle karşısındaki eş anlamını bulup eşleştireceğiz. Hadi başlayalım. Ben şuradan bir de benim ok çizen bir aracım var. Evet. Daha önce de söyledik. Vatan ile nedir eş anlamlı olan? Çok güzel. Yurt. Vatan ve yurt eş anlamlı. Sen söyle bakalım bize. Kim söylesin bakayım şöyle listeden parmak kaldıranlardan. Melih söylesin. Melih, konutla eş anlamlı olan kelime nedir? Konut. Çok güzel. Ev. Konut ve ev kelimesi eş anlamlıdır. Bir de Mehmet Akif söylesin. Evet Mehmet Akif, tabiat kelimesini görüyoruz burada. Tabiatla eş anlamlı kelime nedir Mehmet Akif? Harikasın. Tabiat, doğa. Bakın tabiat ve doğa eş anlamlıdır. Peki hemen Burak söylesin. Burak, hekimle eş anlamlı olan kelime nedir? Hekim, doktor. Çok güzel. Hekim, doktor. Evet çocuklar, herkese sıra gelecek inşallah. Sen söyle bakayım. Evet, sınıfımızda kim söylesin? İklim söylesin. İklim, ırmakla eş anlamlı olan kelime nedir? Irmak ve nehir. Harikasın. Çok güzel. Hemen Ece söylesin. Ece öğretmen. Evet, muallim. Öğretmen, muallim eş anlamlı. Çocuklar şurada bir yanlışlık olmuş. Onu düzelteyim. Mekteple eş anlamlı olan kelime nedir? Mektep. Kim söyleyecek? Evet, çok güzel. Mekteple eş anlamlı olan kelimemiz evet, okul. Şurada bir tane daha mektep yazılmış. Ben hemen onun yanına şöyle ne yazıyorum? Okul. Mektep, okul eş anlamlı. Evet, birazcık küçük oldu. Farkındayım. Bu kadar küçük ve gözleriniz görmez. Ben onu şöyle birazcık büyütsem. Birazcık daha büyütelim hadi. Şöyle olsun. Evet, mektep ve okul kelimesi nedir çocuklar? Eş anlamlı kelimelerimiz. Hadi onu da işaretleyelim şöyle. O da demesin neden bende ok yok diye. Hemen şöyle aşağıya da gelirsek şöyle mektep hop şuraya gitsin. Okul. Mektep ve okul kelimesi nedir çocuklar? Eş anlamlı kelimeler. Hemen devam edelim. Şöyle duracak. Evet, birazcık yukarıda kaldığı için böyle oldu. Ve son olarak aa, mektep böyle olmuş. Hemen düzeltelim çocuklar. Hemen bakalım düzeltebileceksek hemen düzeltelim. Böyle olmaz. Evet, bunu böyle taşıyabiliyoruz mu? Maalesef taşıyamadık. Ee, kalsın bakalım. Aş kelimesiyle eş anlamlı olan kelime nedir? Aş. Evet. Yemek. Aş ve yemek kelimesi de nedir çocuklar? Aynı anlama gelen iki tane kelimedir. Onu da hemen şuradan ben alalım şu bizim çubuğumuzu. Evet. Aş ve yemek nerede? Yemek ha, tam şurada. Evet. Aş ve yemek kelimesi eş anlamlı kelimelerdir. Hemen burayı temizleyelim. Çocuklar bunu da temizleyelim. Şöyle ve hemen yan tarafta bir etkinliğimiz daha var. Ona geçelim. Eş anlamlı kelimeler. Evet çocuklar. Eş anlamlı kelimelere devam ediyoruz. Şöyle. Evet, gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Hemen yapalım. Şuradan ok vardı benim. Oku da alalım. Misafir, konuk. Evet, anının eş anlamı nedir çocuklar? Anı. Şuradan şöyle geldiğimizde hop. Evet, hatıra. Peki sen söyle bakalım. Kim söylesin bu sefer de bakalım listede kim var? Ee, Doğukan söylesin. Doğukan, kıyafetin eş anlamı nedir? Şuraya bak bakayım. Kıyafet. Evet, giysi. Kıyafetle giysi aynı anlama gelir. Devam edelim.
Süratli diyor ya, ya çok süratli araç kullanıyorsun. Nedir süratlinin eş anlamı? Evet, çok güzel. Hızlı, süratli, hızlı. Şehir, şehir kelimesinin eş anlamıdır. Şöyle buradan bir tarasak. Hangisi olacak? Kent. Yıl, hangisi olur yıl kelimesinin eş anlamı? Hop. Sene. Ve son iki kelimemiz noksan. Evet, noksan, eksik. Ödevlerini noksan yapmışsın, ödevlerini eksik yapmışsın. Ve son olarak vazife, görev. Vazifen nedir? Görevin nedir? Hepsi aynı anlama gelir. Evet çocuklar, bugün sizlerle eş anlamlı kelimelerden bahsettik. Bunu videomuzu tekrar tekrar izleyip siz de eş anlamlı kelimeleri tekrar etmiş olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.